Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. YouTube kanalımda yeni bir yayınımda sizlerle buluşmak, kavuşmak tekrar çok güzel. Bundan önceki videolarımda, Şarkışla'da çektiğim videoda yorum atıp halimi hatırımı soran herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün dokuz Eylül iki bin yirmi bir Yozgat Sorgun Canlı Hayvan Pazarı'ndayım. Gördüğünüz gibi arkamda şu anda saat beş buçuk yoğun bir kalabalık var. Buraya mallarını getiren üreticilere mallarını satmalarını Allah nasip eder. Alanlar da aldıkları malın tümü kadar hayrını görür. Şimdiden kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi seyirler. Evet, hemen önümde düveler var. Selamun aleyküm abim. Nasılsınız, iyisiniz? Allah'a çok şükür. Bugün de sizin pazara geldik. Pazarı çekeceğiz. Düvelerin güzel. Hayırlı olsun. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlar altışar diyor.
altı bin T L. Şöyle de arkadan da alalım. İnşallah satarsın. Görüşürüz. Çok bağırdın bak, geldim, hadi bakalım. Nasılsın?
İyi dayı, sen nasılsın?
Elhamdülillah. Ne istiyoruz bu düvelere?
Şuraya tekrar dayı, tekrar tamam.
Kaç lira diyorsun?
Biliyor musun? Ama altı istiyorum dayı.
altı bin lira. on aylık var mı bunlar?
Var dayı.
İyi bakalım. İnşallah satarsın. Burada da danalar var. Sahibi nerede ya bunun? Bunların sahibi nerede? Sen misin? Selamun aleyküm. Tamam, beklerim, sıkıntı değil. İnci gibi dizmiş abim. Bekleyelim bir gelsin bakalım. Allah razı olsun, nasılsın?
Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Tanıyalım.
Ben Mustafa.
Sor.
Sorun esnaflarındanız abi. Dizdik. Bir nasibimizi arıyoruz abi.
Evet. Öteki arkadaşın işi var dedi. Bir on beş dakika sonra gel abi dedi. Mal diziyorum.
Doğru doğru.
Bunlar kaç aylık?
Abi bunlar bir yaşında olan var. sekiz aylık olan var. altı aylık olan var.
Evet. Fiyat ne diyoruz abi Mustafa abi?
Abi bunlara fiyat altmış beşer diyoruz.
altı bin beş yüz.
Ve altı bin beş yüz hürmetimiz de var abi. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz abi. Nasibimizi arıyoruz diyelim ya.
İnşallah. Şöyle bir elimi deyim hemen satıver.
Tabii inşallah abi, elin uğurlu gelir.
Öyle dedikleri için.
Evet evet, işin rast gelsin abi.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun abi.
Eyvallah.
Hoş geldin.
Abimin bir tane danası var. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam abiciğim.
İki tane malım var. Biri erkek, diğeri dişi mi?
Evet evet şimdi.
Buna, buna ne diyoruz?
O dokuz bin lira diyorum abi.
Yaşında mı?
Bu on on bir aylık bu.
on on bir aylık. Düveye ne diyoruz?
Düğe de dört diyorum.
Düveye de dört diyoruz. Şöyle alayım hemen. İnşallah satarsın abi.
İnşallah abicim.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Görüşürüz. Hayır.
Burada da erkek danalar var. Sahibi de yanımızda. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsın?
Hamdolsun abi, siz nasılsınız?
Sizi gördüm daha mutlu oldum.
Allah da
Sorgun pazarını çok seviyorum. Yani ne diyeyim sana, esnafı çok güzel.
Allah razı olsun. Biz de sizleri gördükçe mutlu oluyoruz abi inşallah.
Çok teşekkür ederim. Şunlardan bilgi alalım.
Abi erkek danalarımız var.
Evet.
Ee, fiyat olarak da altışar lira diyoruz işte.
Altışar lira diyoruz.
Evet abi.
Büyük şuradakiler e, ay olarak.
Abi dört aylık beş aylık bunlar şu anda.
Evet, şuradakiler biraz daha ufak.
Evet. İlerkinler biraz daha ufak.
Evet.
Onlara da beş lira diyoruz, dört lira diyoruz.
Evet.
Fiyatlarımız değişiyor abi.
Doğrudur.
Müşterilerimizi bekliyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi. Kolay gelsin.
Allah'a emanet. Sağ ol.
İşler.
Burada Kamil abimiz her zamanki gibi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Nasıl Kamil abi?
İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın abi?
Çok şükür elhamdülillah.
Allah iyiliğini versin abi.
Böyle inci gibi dizmişsin Kamil abi yine malları.
İşin rast gelsin abi. Hoş geldin, sefa geldin abi.
Hoş bulduk.
Allah razı olsun.
Bunlar kaç aylık?
Bunlar sekiz aylık. on aylık da var, sekiz aylık da var, altı aylık da var.
Evet, o zaman baştan başlayalım, fiyatları söyleyelim. Sen biliyorsun bu işi zaten.
Ne abi?
Ne diyoruz?
Abi bunlara yedişer milyar istiyoruz böylece.
Böylece yedişer bin lira.
Tanesini. He.
İnşallah satarsın Kamil abi.
İnşallah abi.
Allah'a emanet, kendine dikkat et.
Sağ ol. Tekrar hoş geldin abi. Sağ ol.
Eyvallah. Arkadaşlar sorgun pazarında seneye kurbanlıkları şöyle abim dizmiş. Selamun aleyküm abi.
Aleyküm selam sayın abim.
Nasılsınız?
Çok şükür Allah'a uğraşıyoruz işte. Mücadele.
Bitmez mücadele. Hayat mücadelelerle dolu.
Evet, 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 evet.
Aytekin abi. Şapkalıyı da çek, şapkalıyı da çek.
Çıkar.
Şapkalıyı da çek.
Bağırma lan.
Çekeyim.
Terliğini çıkart, canlı yayına geçtim. <laughs> Oğlum bağırma lan.
Abi ne diyoruz bunlara?
Bunlara mı on birer buçuk istiyor hacı abi.
on bir bin beş yüz.
Evet, ikramımız var.
Maşallah diyelim. Şöyle çekeyim.
Bayağı güzel mallar ama fiyat geçen sene nazaran bu sene yüksek. İnşallah satarsın abi.
İnşallah.
Çarşı pazarınız bol olsun, işiniz gücünüz rast gelsin.
Sağ olasın. Senin de, senin de.
Burada da İsa Mehmet abilerimizin ortaklığındaki malları yine Çorum'daydı ve şimdi burada. Selamünaleyküm.
Vay aleykümselam abicim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir Çorum'dasın bir buradasın. Vallahi hep karşıma çıkıyorsun ya.
Abi kalite neredeyse biz oradayız abi. Bizim işimiz işimiz kalite abi. Biz kalite malı kalite mal satarız. Aytekin abi.
Ya o geçen Çorum'daki malları sattın mı?
Sattım abi.
Kaça gitti onlar?
sekiz bin beş yüz abi.
sekiz bin beş yüz. Bunlar bilgi alalım şimdi.
Abi bunlar canlı ağırlık dört yüz kilo geliyor.
Evet.
Bunlara on bir lira olur diyor abi. on bir lira vereceğiz abi.
on bir lira verecek.
He.
Seneye kurban.
Kurban olur, bes olur, tohumluk olur.
Hepsi olur.
Hepsi olur. Ne, ne düşünürse adam. Dana kaliteli, sağlıklı dana. Güzeldir.
Sizde zaten sağlıksız, evraksız, hiçbir şeysiz mal yok.
Aynen abi bizimki aynen bizde bizim işimiz, işimiz temiz olacak Aytekin abi. İşimiz temiz olmazsa olmaz abi.
Doğrusu.
Kaliteye önem veren insanlarız biz.
İnşallah satarsınız bugün bunları da.
Hayırlısı olsun abi ya. Satır bu mal ya. Bu mal satılması da olur abi. Böyle malın olsun demiş adam.
Evet. Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun abi. İşin gücün rast gelsin.
Sağ olun. Arkadaşlar burada da damızlık inekler var. Sahibi de yanımda. Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam abi.
Nasılsınız?
İyi Allah çok şükür sağ olasın. Siz ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Çekimlere devam. Durmak yok.
Allah kolaylık versin abi. Bizimki de bir tutam ekmek işte.
Evet. Bilgi alalım bu inekler hakkında.
Aa bunlar içinde kısır da var. Gebesi olan da var.
Evet.
yirmi litre süt veren de var. yirmi beş litre süt veren de var. Ama pazarın durumu ortada. Vahim. Çiftçinin durumu vahim.
Evet, o konuya katılıyorum.
He, bekliyoruz işte.
Ne diyoruz? Fiyatlar nedir?
Vallahi bunlara on üç lira istiyor abi. Pek rağbet yok. Pek müşteri yok.
İnşallah olur.
Satılır diye bekliyor, inşallah olur.
Olur olur. Şu yandakiler de sizin mi danalar?
Yok, onlar bizim değil abi.
Onlar da öbürkü arkadaşlar. Onlara da sorarız. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnunum.
İnşallah satarsın abi.
İnşallah abi, sağ olasın.
Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
Arkadaşlar burada da erkek danalarımız var. Sahibi de yanımızda. Selamünaleyküm.
Hoş geldin abi. Aleykümselam.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Allah'a şükür uğraşıyoruz. Pazarlar biraz e, tadı yok ama gene de iş icabı getiriyoruz, götürüyoruz.
Evet. Başka iş yapamazsın abi.
İnşallah.
Yani bunu yap başlamışsın.
Yani aynen.
Bunlara ne diyoruz fiyat?
Bunlara sekizer buçuk istiyoruz. İkramı da var tabii.
Evet. sekiz dokuz aylık herhalde bunlar.
Danalar yani yedi ile dokuz ay arası.
Evet.
Açık danası. Hemen hemen de bir iki aydır da elimizde bunlar. Yani getir götür yapmadık da şey yapıyoruz, besliyoruz.
Evet.
Hastalığını atmış, bekişmiş.
Gayet sağlıklı danalar.
Alıcısını bekliyor.
Şimdi bekliyor aynı.
Aynen. İnşallah satarsın abi. Çarşı pazarın bol olsun.
Hayırlısı.
İşin gücün rast gelsin. Sağ ol. Öyle diyorsun yani. Hem kurbanlık hem besilik.
Evet. Hangisini isterse abi.
İsim neydi abi?
Ahmet.
Ahmet abi kaç tane mal getirdin bugün ya?
kırk sekiz.
Hoş bulduk. kırk sekiz mi?
Evet.
Bunlar canlı ağırlık ne geliyor şimdi?
Bunlar canlı ağırlığı dört yüz kilo civarı.
Fiyat ne diyoruz?
Fiyat on bir buçuk diyoruz.
on bir buçuk. Bu da on bir buçuk. Pazarlığı var ama ha.
Var, ikramı var.
İnşallah satarsın abi.
İnşallah.
O taraftan güneş geliyor. Gayet güzel mallar. Evet. Evet. Kurbanlık arayan arkadaşlar. Fiyat bu. Burada da altı yedi aylık simenteller var. Ne istiyoruz abi bunlara?
Bunlara dokuz lira istiyor abi.
dokuzlar bin lira. Bugün biraz pazar durgun, soran oldu mu hiç?
Soruyorlar abi bir şeyler.
Ne diyorlar, fiyat ne veriyorlar?
Sekiz, sekiz buçuk.
O civarda fiyat veriyorlar. İnşallah satarsın abi.
Hayırlısı abi. Nasip.
Eyvallah. Nasip tabii. Simental. Güzel altı aylık, yedi aylık, sekiz aylık. Sahibi de hemen arkama geldi. Yakışıklı genç. Nasılsın abim?
Çok şükür abi, sen nasılsın?
Elhamdülillah. Nasıl gidiyor?
Allah abi uğraşıyoruz ya.
Uğraşmadan bir şey olmaz.
Olmaz abi.
Ne diyoruz bunlara fiyat?
Abi bunlara yedi buçuk diyoruz ya.
Yedi buçuk. Soran oldu mu hiç?
Allah çok nadir ya. Millette para kalmadı.
Ya da yapacak cesaret kalmadı diyelim.
Evet, cesaret yok.
İnşallah satarsın abim.
İnşallah abi. Lafını sağlık.
Kendine dikkat et.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Selamünaleyküm abi. Nasılsın?
Aleykümselam.
Böyle mutsuz duruyorsun ya.
Müşteri gelirse mutlu, mutlu olacağım. Böyle hayvanları satarsam, hayvanları satarsam mutlu olacağım.
Evet. İnşallah satarsın abi. Kaç aylık bunlar?
Vallahi bilmiyorum ki. Bizim hani kağıtlarında yazılı da bir, bir yaştan anca vardır ya.
Bilmiyorum. Ha.
Yoktur bile. on aylık.
on, on iki ay arası diyelim. Ne diyoruz fiyat?
Yedi buçuk.
yedi bin beş yüz.
İnşallah ben buradayken satarsın, yüzün mutlu, böyle güler yüzlü görürüm seni. Hadi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Tamam abi, sağ ol. İşin rast gelsin abi.
Evet, bir tane. Ben dedim bir tane dana kaçtı geliyor dedim. Vallahi iyi ki tutuyordu.
Kaliteleri gördün oradakiler değil mi?
Gördüm gördüm. Çektim. Şu içerideki düveleri soralım. Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Nasılsınız?
İyiyimiz abi.
Bu düvelere ne istiyorsun?
Abi biz işçimiz abi, bilmiyoruz.
Sen işçisin. Ha, Afgansın.
Evet. Evet abi.
Nerede patron?
Patron şimdi o yanda girmiş.
Ha.
Çağıralım mı?
Yok canım, ben bulurum. Tekrar gelirim buraya. Sorun değil.
Tamam, teşekkür ederim.
Hadi kendinize dikkat edin.
Sağ ol.
Üşüdük ya.
Üşüdün mü?
Üşüdük abi, bugün pazar çok soğuk.
Yok ya vallahi bugün <laughs> ben yani daha...
Boynumuzu neye doladık baksana abi.
Sende o zaman bir kansızlık var. Bol bol pekmez ye.
Pekmezi çok severim aslında, pekmez iyi olur abi.
Bilgi alalım.
Bilgi abicim, biz buralıyız.
Evet.
on yedi adet düğemiz var burada.
Evet.
İçinde kurban olacak da var, olmayacak da var illaki.
E şunlar kurban olmayacak.
He, onlar biraz ufakları.
Onlara ne diyoruz? Şimdi onları şunları söyleyelim.
Onların tane fiyatı dört bin beş yüz lira.
dört bin beş yüz lira.
Ee, üst üste olduğu zaman da komplesi malın altışar bin lira istiyor.
Evet.
yedi buçuk sekizlik malımız da var.
Şu karşıdakiler kurbanlık olur.
Aynen onlar bu.
Onlara ne diyoruz?
Onlar da yedişer buçuk diyoruz.
yedi var.
Pazarlık paylarımız var illaki. Yalnız mal kaliteli, simental.
Evet. İnşallah satarsın abi.
Bu şekilde inşallah abi. İşin rast gelsin abi.
Sat. Cebine parayı koy, hemen ısınırsın, merak etme.
Isınmamız lazım.
<laughs>
<laughs> Aynen abi. Bugün biraz da soğuk. Güneş de yeni çıkıyor ya, ısınır inşallah.
Allah'a emanet, görüşürüz.
İşin rast gelsin abi. Teşekkürler.
Demin çekmiştim arkadaşlar. Sahibini sordum. Bunlara yedi bin T L diyor ama altı bin beş yüze bırakacakmış. Siz de görün. Şöyle.
Yem pahalı, mal ucuz. Sa çek.
Soran çok, alan yok.
Evet, ne diyoruz bu yerlilere?
Valla bunlara altışar lira diyoruz.
Altışar lira. Şöyle.
Altışar lira diyoruz işte. Bir şeyler yapacağız, vereceğiz abi.
İnşallah. Yerli erkek danalar.
Valla doğru söylüyorsun. İnşallah satarsınız.
İnşallah inşallah.
Çarşı pazarınız bol olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin.
Teşekkür ederim.
Selamun aleyküm. Nasılsın abi?
Çok şükür abi.
Ne diyoruz bunlara?
Bunlara on üç diyoruz abi çiftine.
on üç. Hepsi düve.
Evet.
Yaşını gelmiş herhalde. on iki aylık varlar.
Yani yaşında var. Olan var, geçen var, geçmeyen var.
Soran var mı abi?
Efendim?
Soran var mı?
Oluyor abi soran.
Ne fiyat veriyorlar?
Parça istiyorlar, top istiyorlar. on bir veriyorlar.
İnşallah satarsın abi.
İnşallah abicim.
Görüşürüz, Allah'a emanet. Burada da buzağlı bir ineğimiz var. Gel çekeyim abim, ne demek ya? Nereden geldiniz?
Ordu.
Takipçimsiniz.
Takipçi.
Memnun oldum.
Biz de memnun olduk abi.
Oradan buraya geldiniz. Buranın pazarı nasıl?
Şu an normal.
Normal.
İdare ediyor.
Ordu'nun merkezden mi, ilçelerinden mi?
Aybastı.
Perşembe yaylası.
Perşembe yaylası.
Sizin orada pazar kurulmuyor. Yani bir Kuruluyor mu?
Kuruluyor, köy pazarı.
Benim bildiğim bir Giresun'da var biliyorum.
Yok, Fatsa'da var.
He.
Ordu merkez var.
Yani büyük olarak Karadeniz.
Fas'ta var.
Fatsa. Evet. Oraya da geleyim o zaman ya.
Çarşamba Fatsa var abi. Gel abi.
Çarşamba günü kuruluyor. Öyle değil mi?
Cuma günü Fatsa kuruluyor.
Cuma günü Fatsa kuruluyor.
Biz ne zaman çıkarız abi?
Pazartesi günü abim. Çok heyecanlandın ya. <laughs> Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Şu iğneyi sağ olasın. Tam iğneyi çekiyordum. Yakışıklı. Nasılsın abim?
İyiyim Allah'a şükür abi, sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Teşekkür ederim. Bu dişi değil mi? Evet, buzağda. Ne istiyoruz ona? İkisine?
on iki buçuk.
on iki buçuk. İnşallah satarsın abim. Kendine dikkat et. Görüşürüz. Selamünaleyküm.
Selam abi, kolay gelsin.
Güneş almışsın karşına.
Evet abi.
Nasıl?
Soğuk abi hava ya.
Nasılsın, iyisin?
İyi çok şükür elhamdülillah. Sen nasılsın?
Elhamdülillah. Burada kurbanlıklar var.
Evet abi.
Ne diyoruz bunlara?
Vallahi bunlar istiyoruz da bilmiyorum. Az mı diyoruz, çok mu diyoruz?
Söyle bakalım.
Benim dayı.
Ne istiyorsun fiyatları?
Beş, beşine bir istiyorum dayı ya. Beşini bir mi? Beş tanesi bir mi alacağım? Beşi beşi. Evet, beşi. elli üç lira diyorum bunlara. Beşine.
Bunlar
beş tanesi elli üç bin T L.
sen para ne yapacaksın kardeşim?
Sen de biter dede. Sen de biter, sen de.
İkinci bir kelime duyayım hele.
Sen ver de ben bir ikinci kere ben bitiş noktasını sana söyleyeceğim.
Ya söyle bakalım.
Sen bir söyle, sen kaç alıyorsun, sana kaça geliyor?
Gelelim bakalım şimdi, dur.
Sen ver, senin paran da kaç lira diyor? Senin paran ne diyor dede?
Sen kaç lira istedin? elli üç.
Beşin elli üç dedim, elli üç.
elli üç on.
He.
Kaç liraya geliyor ki ya bunlar?
on bin küsur lira geliyor.
Hele bir üçü kenara atak da bir iste bakalım abi.
Sen kaç alıyorsun? Seni bir duyayım bana.
E?
Seni bir duyayım bakayım.
Sekiz lira alayım abi.
Allah bereket versin dede.
He.
Öyle veremek.
Dört delim.
Fiyat ver, fiyat ver.
Ya iyi fiyat vereyim daha ne vereyim ya?
Fiyat ver dede.
Nere malı bunlar?
Turhal, Turhal.
He?
Turhal'ı mı var? Turhal. Tokat Turhal.
Al. Fiyat iste.
Ben istedim ya sen öyle, ben veremem ki.
Kaç kağıt dedin sen abi?
elli üç lira dedim abi. Beşini.
Kaç lira geliyor?
on bin küsur lira geliyor. Yani on bin küsur lira.
Onar kağıt diye abi onlara.
Ya sabah sabah.
He?
Onar kağıt diyelim öyle bir kere. Onar kağıt.
Fiyat versin de diyemem ki başkan ya.
Bir onar kağıt hele sen.
Yok diyemem.
Tamam bir onar de.
He? Diyemem diyemem.
Ya onar da verme ya.
Yok yok diyemem. Sabah vermedim, sabah buraya iki kere pazarlık oldu, paraya ben güvenemedim, tanımıyordum.
Nasıl?
Onun için veremedim.
Allah sana.
Kaça kaça dedi.
E?
Kaça kaça.
E senin dedene mi alakalı?
Benim dediğime de alma, bir lira noksan versen. beş yüz değil bir lira noksan ver. elli iki lira mal sana. Yalnız elli diyemem.
Sekizler buçuk.
Allah bereket. dokuzlar buçuk lira da bana.
Allah.
Allah bereket versin dedi. Öyle veremek.
Ya baba malını para ediyor işte daha ne istiyor öyle bir amşam bir mal değil yani.
He, malını para diyorsun da vere, kim veriyor ki dayı bu kadar kurban oldu. Mal öyle bir kötü mal değil ki ya.
Evet.
Ya sabah sabah
Dede ben mal verilmiş fiyatına satmıyorum. Malın bitmiş noktası elli bir lira olur. Aşağı verme şansım yok. Uğraş.
elli mi olur?
elli bir olur. Yani uğraşmayalım.
Alo.
Sen bilin baba.
Yani mal onun. İnşallah satarsın abim.
İnşallah abi, Allah razı olsun.
Büyük başı çektik, şimdi de küçük başa geldik arkadaşlar. Ne istiyoruz abi bunlara? Koyunlara?
bin altı yüz ellişer.
bin altı yüz ellişer lira. Sattın mı hiç bugün yoksa daha yaptın mı?
Yok, hepsi bura abi.
Hepsi burada. Kaç tane var?
otuz tane.
otuz tane. Hayırlısı abim, inşallah satarsın. Selamun aleyküm. Ne istiyoruz abi kuzulara? yedi yüz T L.
Sen mi oralarda mısın?
Koç güzelmiş.
Sağ ol abi. Ne istiyoruz buna?
Buna dört buçuk lira diyoruz abi.
dört bin beş yüz lira. Hayırlısı. İnşallah satarsınız.
Hayırlısı, nasip kısmet.
Aynen.
Mehmet Ali daha olmadı mı?
Selamünaleyküm. Ne istiyoruz bu kuzulara?
Vallahi bin iki yüz istiyoruz abim.
Abi gel bir ayırak.
Koçlarımıza.
Şu erkeni bir ayırak.
Ha, koçlar da var.
Evet. Dişiler de var, erkekler de var.
Erkeğini bir ayırak da bir şey bir şey.
Tamam abicim. Ayıralım abi.
Dişiler ayrı, dişiler, dişiler.
Dişiler mi ayrı?
Dişiler ayrı.
Ayır bakalım dişileri. İnşallah satar. Burada da kuzular var. sekiz yüz altmış T L'ye satılmış. Alana hayırlı olsun. Değil mi? Keçiler de senin mi abi?
Benim abi.
Ne diyoruz bu keçilere?
Bunlara sekizer buçuk diyor abi.
sekiz yüz elli.
Evet abi.
İki burada var, iki orada var.
Dört.
Dört tane. Sattın mı bugün sen hiç?
Satıyor, satıyor, tek tük satıyor.
Tek tük satıyorum. Allah bereket versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin abi. Arkadaşlar, Sorgun Canlı Hayvan Pazarı'nda videomun birinci bölümünü tamamladım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.